B T V Ana Haber Merkezimize hoş geldiniz değerli izleyenler. Yeni haber bültenimizde tekrar karşınızdayız. iki bin on beş genel seçimleri öncesinde Bartın'da siyaset kazanı kaynamaya devam ediyor. AK Parti'de Yaşar Arslan'ın aday adaylığı ve Osman Turna'nın belediye meclisinden adaylık için istifası netleşirken Muzaffer Yelkenci aday adayı olacak mı bu soru yanıt bekliyor.
Sözlerime başlamadan evvel hepinizi saygıyla selamlıyorum.
yedi Haziran iki bin on beş tarihinde yapılması planlanan genel seçimler öncesinde siyasi kulislerdeki hareketlilik artıyor. Kimler aday olacak, kimler olmayacak? Yaşar Arslan'ın aday adayıyım dediği ve Osman Turna'nın milletvekili aday adayı olmak için belediye meclis üyeliğinden istifa etmesinin sonrasında AK Parti'de gözler Muzaffer Yelkenci'ye çevrildi. Bartın'da siyasi kariyeri ve iş adamı kimliğiyle tanınan Muzaffer Yelkenci, Doğru Yol Partisi ve Demokrat Parti geçmişine sahip bir isim. Her iki partide de il bazında üst düzey yöneticilik yapan Yelkenci, AK Parti çatısı altında siyasete devam ederken iki bin on beş seçimlerinde milletvekili aday adaylığı konusunda ne karar verecek merak konusu.
Arazide, ilimizde, beldelerinde, ilçelerinde çalışmalarımızı tamamladık. Takriben
AK Parti il yönetiminde yer alan Yelkenci'nin aday adayı olması durumunda tüm siyasi dengelerin değişeceği ortada. Yelkenci için iki bin on beş seçimleri siyasette üst düzey hizmet noktasında da önem taşıyor. Siyasi kulislerde konuşulanlara göre Yelkenci'nin aday adaylığı konusunda kesin kararını aday adaylığı başvurusu için yönetimlerden istifaların son tarihi olan on Şubat iki bin on beş Salı günü vermesi bekleniyor. Bartın Spor Kulübü yöneticileri İl Genel Meclis Başkanı Kenan Dursun'u makamında ziyaret ederken Dursun, Bartın Spor'un mücadelesine katkı vermeye devam edeceklerini söyledi.
E, nereden biliyor? Karabükspor'dan biliyor.
Bartın Spor Kulüp Başkanı Mehmet Somaklı beraberinde kulüp yöneticileriyle birlikte İl Genel Meclis Başkanı Kenan Dursun'u makamında ziyaret ettiler. Kulübün özellikle ekonomik sıkıntılarına kalıcı çözümler üretmeyi hedefleyen Bartın Spor Yönetimi'nin İl Genel Meclis Başkanı Kenan Dursun'a yaptıkları ziyarette kulübün ekonomik durumu ve gelecek sezon planlamaları hakkında bilgiler verildi. İl Genel Meclis Başkanı Kenan Dursun konuşmasında Bartın Spor'un ilin en değerli markası olduğunu kaydedip Bartın Spor'u sportif mücadelesine katkı vermek açısından yatırım programına kırk bin liralık aynı yardım kaleminden pay ayrıldığını söyledi.
Bu tanıtım ve sportif alanda yapmış olduğu mücadeleye de katkı vermesi açısından, vermek açısından e, biliyorsunuz e, çalışma ve yatırım programımıza e, kırk bin liralık e, bir e, Aynı yardım e, kaleminden bütçemize e, aktarmıştık. Tabii e, gönül istiyor ki bunların çok daha fazlasını yapabilmek. Biz e, bunun yanında bir de Bartın sporumuzu işte artık üçüncü ligde görme arzusu bizde hiç bitmiyor. Diğer meclis üyesi arkadaşlarım da öyle. Yani e, biliyorum ki Sayın Valimiz de aynı şekilde. Bartın Spor'un çok değerli yöneticileri de aynı anlayış içerisinde. Tabii Bartın'ın e, geneli de e, inşallah e, Sayın Başkanımızın e, yapmış olduğu, yönetim kurulları arkadaşlarımızın yapmış olduğu çalışmayla bu takımı şehrin bütün dinamiklerine kucaklatmamız lazım.
Şehrin tüm dinamiklerinin Bartın Spor Kulübü'nü kucaklaması gerektiğini de kaydeden Başkan Dursun, Bartın Spor'un ilin tamamını da üstlenen bir yapıya sahip olduğunu ve Türkiye'nin pek çok noktasında Bartın'ın Bartın Spor'la anılıp bilindiğini ifade ederek şu şekilde konuştu.
E, gerçekleştireceğiz. Ben e, evet kırk bin lira belki az gibi görünse de başlangıç olarak e, Bartın Spor'umuz için, amatör spor kulüplerimiz için de aynı yardımı yapıyoruz çünkü. E, önemli ölçüde katkı vereceğine inanıyorum. Tabii bunu önümüzdeki dönemlerde çeşitlendirmemiz lazım ki e, Bartın Spor'umuz bizim istediğimiz anlamda, görmek istediğimiz yerde olsun. E, ben şunu tekrar ifade ediyorum. Yani e, bu sene belki bazı aksaklıklardan dolayı şu anda ligdeki konumumuz belki e, takımın şampiyon olmasıyla ilgili belki belki uzak bir yerdeyiz ama futbol doksan dakikadır. Her zaman her şey olabilir. Ben e, ona inanıyorum. Yani maç bitmeden sonuç söylemek doğru değil. E, ben yönetici arkadaşlarımıza da futbolcu kardeşlerimize de sonuna kadar bu mücadele yapılmasından yanayım. Yani hiçbir zaman havlu atmak doğru değil. O nedenle e, yapılacak mücadele mutlaka seneye iki bin on altı yılına altyapı olarak geri döner. E,
Daha sonra Bartın Spor yöneticileri tarafından Başkan Dursun'a sırt numarası yetmiş dört olan ve üzerinde isminin yer aldığı kırmızı siyah renkli Bartın Spor forması armağan edildi.
Valla mahcup ettiniz bizi. Oo, İnşallah çok teşekkür ederim. İnşallah tabii biz bu formaya layık olmaya çalışacağız.
Yusuf abi gelin.
Başkan Dursun, geçmişte futbol oynadığını da ifade ederken Bartın Spor formasını evinin en güzel yerinde saklayacağını söyledi.
Ee, tabii böyle bir Bartın Spor'umuzun bizlere karşı göstermiş oldukları e, incelikten dolayı, nezaketlerinden dolayı böyle bir formayı da meclis başkanı olarak şahsıma e, emanet etmelerinden dolayı ben ayrıca gurur duyduğumu ifade ediyorum. Çünkü e, hakikaten gençlik yıllarım aklıma geldi. Burada ismimi gördüğümde e, geçmişte futbol oynamanın vermiş olduğu o heyecan bugün tekrar e, buradaki bu ziyarette aklıma geldi.
Geçtiğimiz gün hayatını kaybeden Bartın iş adamlarından Ali Yılmaz Keser son yolculuğuna uğurlandı.
Keser İnşaat sahiplerinden eski Kamyoncular Kooperatifi Başkanı Ali Yılmaz Keser için Şadırvan Camii'nde cenaze namazı kılındı. AK Parti İl Başkanı Hüseyin Manav, Milliyetçi Hareket Partisi İl Başkanı Tuncay Maden, Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Cihat Çakır, eski AK Parti İl Başkanı ve AK Parti Milletvekili aday adayı Yaşar Arslan, siyasi parti temsilcileri, sivil toplum kuruluşu temsilcileri, iş adamları, esnaflar ve çok sayıda vatandaşın katıldığı cenaze töreninde kılınan cenaze namazı sonrasında helallik alındı. Ayhan, Orhan ve Ahmet Keser'in babaları olan eski Kamyoncular Kooperatifi Başkanı Ali Yılmaz Keser, kılınan cenaze namazı sonrasında yakınları ve sevenleri tarafından aile kabristanına defnedildi. B T V ailesi adına merhuma Allah'tan rahmet, ailesi ve yakınlarına da başsağlığı diliyoruz. Zonguldak'ın Kozlu ilçesinde köy muhtarlarına dolandırıcılık konusunda bilinçlendirme toplantısı gerçekleştirildi. Muhtarlardan özellikle cep telefonu dolandırıcılığı konusunda dikkatli olmaları istenildi.
Mutlaka ki vardır. Mutlaka ki çevremizde örnekleri vardır ama e, evlenmek istiyorsanız arkadaşlar görün, görmeden
Kozlu Kaymakamlığı tarafından düzenlenen etkinlikte köy muhtarları dolandırıcılık hakkında bilinçlendirildi.
görevlerini müşteriye ilettikten sonra ücretin hesaplarına havale edilmesini istiyor. Müşteri de kargo şirketini arayıp
Seminerde Kozlu İlçe Jandarma Alay Komutanı Yüzbaşı Orhan Kaş tarafından muhtarlara sunum gerçekleştirildi. Basında yer alan haberlerin de gösterildiği sunumla bilinçlendirilen köy muhtarları zaman zaman aynı olayların kendilerinin de başına geldiğini ifade etti.
maruz kaldığı telefon dolandırıcılığı olayı. Bunda e, dolandırıcılar kendisini polis, asker, savcı veya hakim olarak tanıtıyorlar e, ve dolandırıcılığa başlıyorlar arkadaşlar.
Profesör Doktor Canan Karatay'ın telefon dolandırıcılarının tuzağına düşmesini de sunumuyla örnek olarak gösteren Kaş, dolandırılma konusunun insanların eğitim seviyesiyle, kültürlü olmayla bir alakası olmadığını ifade etti.
Arıyorlar, kendisini polis, asker, savcı veya hakim olarak tanıtıyorlar. Çoğunlukla gazeteler ya da internet sitesinden büyük davaları takip eden savcıların adını öğrenerek kullanan, e, kullanan dolandırıcılar mağdurlara karşı fondan gelen tesis eşliğinde konuşarak şüphelilerin banka hesaplarını ve kimlik bilgilerinin terör örgütü tarafından ele geçirildiği, adlarına sahte kredi kartları çıkartıldığını belirterek kendileriyle sözlü ortak çalışmalarını veya haklarında tutuklama kararı çıkmak üzere olduğunu söyleyerek kurbanlarını korkutan şüphelilerin sözde sanıkları yakalamak için banka hesaplarında hareket olması gerektiği, bu amaçla verecekleri hesap numaralarına para transfer etmelerini istiyorlar.
Birçok televizyon haberinin gösterildiği sunumda muhtarlara telefonla dolandırıcılık çeşitleri hakkında bilgiler verildi.
Kendisini Başkomiser Ali Poyraz olarak tanıtan bir şahsın aradığı, adına on dokuz tane kaçak hat çıkarıldığı, bu hatların terör örgütü tarafından kullanıldığı, şahısların yakalanması için para yardımı talep ettiği söylenmiştir. Bunlar alınan müracaatlarımız.
Sahte paraya dikkat! Zonguldak'ta kimliği belirlenemeyen bir şahıs yüz liralık sahte banknotları piyasaya sürerken görüntülendi. Görüntüleri inceleyen emniyet ekipleri ise zanlının peşine düştü. Zonguldak'ın Alaplı ilçesinde sahte parayla dolandırıcılık yapan bir kişi iş yerinin güvenlik kamerasınca görüntülendi. Alaplı ilçesinde eczaneye giren kimliği belirlenemeyen bir kişi eczaneden sadece üç liralık alışveriş yaptı. Ücretini ise yüz lira olarak ödedi. Kimliği belirlenemeyen şahıs para üstünü alarak eczaneden ayrıldı. Sonra aldığı paranın sahte olduğunu anlayan eczane çalışanı durumu polise bildirdi. Olay yerine gelen polis ekipleri yüz liralık banknotun sahte olduğunu belirledikten sonra güvenlik kamera kayıtlarını inceledi. Zanlıların yakalanması için çalışma başlatan ekipler, zanlıların kullandığı otomobili tespit etmek için MOBESE kayıtlarını da incelemeye aldı. yirmi sekiz Aralık'ta İtalya'da çarpışma sonucu batan Türk bayraklı Gökbel gemisinde çalışan Zonguldaklı gemici memleketi Çaycuma'da toprağa verildi. Aralık ayında İtalya'da Türk bayraklı Gökbel gemisiyle yabancı bayraklı bir gemi çarpışmış ve Gökbel gemisinde aşçı olarak çalışan Bayram Arslan hayatını kaybetmişti. Arslan'ın cansız bedeni kazadan otuz gün sonra sahile vurmuştu. Bayram Arslan'ın kardeşi Soner Arslan ve oğlu Yalçın Arslan İtalya'ya giderek cesedin kendilerine ait olduğunu teşhis etti.
Salatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn.
Daha sonra Bayram Arslan'ın cenazesi İtalya'dan kargo uçağıyla Ankara'ya, oradan da karayolu ile Zonguldak'ın Çaycuma ilçesine bağlı Çomranlı köyüne getirildi. Zonguldak'ın Çaycuma ilçesine bağlı Çomranlı köyünde ikamet eden ve yaklaşık on yıldan bu yana gemide çalışan Bayram Arslan son yolculuğuna gözyaşları içinde uğurlandı.
Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Esselamu aleyküm ve rahmetullah.
Zonguldak'ın Ereğli ilçesi Alevi Kültür Dernekleri Başkanı Dursun Ali Kansu, Belediye Meclisi'nden cemevi için çıkan hayır kararı ile ilgili açıklama yaptı. Kansu, red kararının kendilerinde şok etkisi yarattığını söyledi. Geçtiğimiz gün Zonguldak'ın Ereğli ilçesinde toplanan belediye meclis toplantısında Cumhuriyet Halk Partisi tarafından verilen cemevi ibadethane sayısının teklifi hayır oyu kullanan on beş AK Partili meclis üyeleri tarafından reddedilmişti. Karar sonrasında açıklamalarda bulunan Alevi Kültür Dernekleri Başkanı Dursun Ali Kansu, kararın kendilerinde şok etkisi yarattığını söyledi.
beş bin üç yüz doksan üç sayılı Belediyeler Kanunu'nun on dört B ve on beşinci maddesinin beşinci fıkrasının son cümlesi uyarınca cem evlerinin ibadet yeri sayılması ve diğer ibadet yerlerine tanınan haklardan ayrımcılık yapılmadan yararlandırılmasını ve cem evinin ibadethane olarak kabul edilmesi kararını yasal dayanak göstererek Karadeniz Ereğli Belediye Başkanlığı'na başvuru yaptık.
Kansu, cemevinin ibadethane sayılma kararının reddedilerek aynı zamanda kardeşliğin de reddedildiğini söyledi.
Başkanımız meclis üyeleri, meclis üye adayları ile seçim öncesi ziyaretimize geldiğinde kendisine sevilen ve düzgün bir aday olduğunu, fakat parti genel başkanlarının bize her fırsatta hakareti ve tutumunun bizleri incittiğini, ayrıştırma politikalarının zararlı olduğundan bahsetmişti. Kendisi de ben sosyal demokrat siyasi kültürü olan biriyim. Asla ayrımcılık yapmam. Sizi de severim. Alevi arkadaşlarım bilirler. Ben ayrım yapmam. Bunu da kazanırsam göreceksiniz demiştir. Meclisteki oylama öncesinde de olumlu görüş belirten Sayın Başkan, ne değişti de bizim demokratik talebimizi görüşme ve görüş bildirme gereği bile duymadan çok emin bir tavırla reddettiniz? Yoksa zihniyet dayatması mı var?
Bolu'da uyuşturucu satışı yaptıkları iddiasıyla düzenlenen operasyonda yirmi kişi gözaltına alınırken on beş zanlı yoğun güvenlik önlemleri altında adliyeye sevk edildi. Bolu Emniyet Müdürlüğü Kaçakçılık ve Organize Suçlarla Mücadele Şubesi ekiplerinin Bolu, Sakarya ve Kastamonu'da eş zamanlı düzenlediği operasyonda uyuşturucu satışı yapan ve torbacı diye tabir edilen yirmi kişi gözaltına alındı. Narkotik köpekleriyle yapılan baskınlarda uyuşturucu, hap, esrar ve bonzai ele geçirilirken gözaltına alınan zanlıların arasında askerden izne gelen bir şahıs ve kadının da yer alması dikkat çekti.
İki gün önce nöbetçi mahkemeye çıkartılan yirmi zanlıdan beş kişi tutuklanarak cezaevine gönderilmişti. Torbacılık yapmaktan gözaltına alınan zanlılardan bazılarının hırsızlık ve dolandırıcılık suçundan sabıkalarının olduğu ve arandıkları ortaya çıktı. Ek gözaltı süresi alınarak ifadeleri alınan diğer on beş kişi de yoğun güvenlik önlemleri altında adliyeye getirilerek mahkeme huzuruna çıkarıldılar. Bartın Spor Basın Sözcüsü Murat Yıldırım, geçtiğimiz çarşamba günü düzenlenen Bartın Spor için dayanışma toplantısı ile ilgili açıklamada bulundu.
Sayın Valimiz Seyfettin Azizoğlu Bartın Spor'a tam anlamıyla sahip çıkıyor şu anda.
Bal Ligi'nde mücadele eden Bartın Spor Kulübü yönetimi, Bartın Spor'un başarısı için dayanışma ve ekonomik sorunların çözülebilmesi adına toplantı yapıldı. Bartın Valisi Seyfettin Azizoğlu başkanlığında düzenlenen toplantıya Bartın Protokolü, Bartın Spor Kulüp Başkanı, Bartın Spor Yöneticileri, Amatör Spor Kulüpleri Federasyonu Genel Başkanı, Bartın Spor eski başkanları, siyasi parti temsilcileri ve iş adamları katıldı.
Amaçlı valimiz bu konuda gerçekten e, gereğini yaptı ve Bartın Spor'un geleceğiyle ilgili çok önemli adımlar atıldı o toplantıda. Biz de o yüzden Bartın Spor yönetimi olarak Sayın Valimiz Seyfettin Azizoğlu'na çok teşekkür ediyoruz. Bartın e, valisi, Bartın'ın takımı olan Bartın Spor'a tam anlamıyla sahip çıktı. E, biz de bu ekonomik destekle inşallah seneye e, oynayacağımız e, ligde Bartın Spor'u daha iyi yerlere getirmek için şimdiden çalışmalara başladık. Bartın Spor inşallah hak ettiği yere gelecek. E, bu hafta da oynayacağımız Ulukavak maçında ben Bartın halkını davet ediyorum. Biliyorsunuz on iki
Bartın Spor Basın Sözcüsü Murat Yıldırım yapılan toplantıyla ilgili açıklamada bulundu. Yıldırım, Sayın Valimiz Seyfettin Azizoğlu'nun Bartın protokolüne verdiği yemekte Bartın Spor'a sahip çıktığını söyledi. Bartın Spor'a zor dönemde sahip çıkarak her türlü desteği veren Bartın Milletvekilleri Yılmaz Tunç, Rıza Yalçınkaya ve Bartın Belediye Başkanı Cemal Akın'a teşekkür eden Bartın Spor Basın Sözcüsü Murat Yıldırım B T V mikrofonlarına şu açıklamalarda bulundu.
bu işte en önemli on ikinci adam. on ikinci adamını bu hafta Atatürk Stadı'nda görmek istiyoruz. Biz şimdi Sayın Mehmet Somaklı Başkanlık yönetimimiz şu anda zaten ziyaretler yapıyoruz. Bugün de İl Genel Meclis Başkanımız Sayın Kenan Dursun'u ziyaret ettik. İl Genel Meclisimiz de biliyorsunuz iki bin on beş iki bin on altı için inşallah bizim takımın üniforma, ayakkabı giderleriyle ilgili bize aynı yardımda bulunacaklar. Onun için teşekkür amaçlı gittik. E, bu, bu şekilde zincirleme devam edecek. Bartın Belediye'miz zaten sürekli Bartın Spor'a sahip çıkıyor. Ee, Sayın Cemal Akın sürekli yardım ediyor. Bu konuda kendilerine teşekkür ediyoruz. Şimdi Sayın Valimiz bizi biliyorsunuz çok heyecanlandırdı. İşte İl Genel Meclisimiz ayrı bir sahip çıkıyor. Yani ta, şehir takımına sahip çıkıyor Bartın Spor'a. Bu da bizi geleceğe gerçekten ümitlendirdi. E, biz şu anda çok heyecanlıyız, çok da sevinçliyiz. İnşallah güzel işler de yapacağımıza inanıyorum. Ben çok teşekkür ediyorum.
Bölgesel Amatör Lig'de mücadele eden Bartınspor, ligin on yedinci haftasında kendi sahasında oynayacağı Ulukavak maçının hazırlıklarını bugün yaptığı antrenmanla sürdürdü. Bölgesel Amatör Lig beşinci grupta mücadele eden ve geçen hafta deplasmanda Yeni Amasyaspor'la oynadığı maçta bir bir berabere kalarak haftayı bir puanla kapatan Bartınspor, ligin on yedinci haftasında kendi saha ve seyircisi önünde Ulukavak Spor'u konuk edecek. on altıncı hafta sonunda grupta yirmi iki puanla altıncı sırada bulunan kırmızı siyahlı ekip pazar günü Atatürk Stadı'nda karşılaşacağı Ulukavak Spor grupta on yedi puanla on birinci sırada yer alırken Bal Ligi'nden düşmeme mücadelesi veriyor. Kırmızı siyahlı ekip sezonun on yedinci haftasında karşılaşacağı Ulukavak maçının hazırlıklarını bugün yaptığı antrenmanla sürdürdü. Atatürk Stadı'nda gerçekleştirilen antrenman yaklaşık iki saat sürdü. Teknik direktör Muammer Ayvaz, ısınma hareketleri ve beşe iki çalışmasının ardından futbolcularına dar alanda çift kale maç yaptırdı. İdmanın son bölümünde savunma oyuncularını özel çalıştıran teknik direktör Muammer Ayvaz, oyuncularını sık sık uyarması dikkat çekti. Kaleci antrenörü İsmail İşler, takımın dört kalecisini bir süre takımdan ayrı çalıştırdı. Antrenman açma germe hareketleriyle sona erdi. Endüstri Meslek Lisesi öğretmeni Hasan Koçoğlu ve Gençlik Hizmetleri Spor İl Müdürlüğü personeli Altan Işık da Teknik Direktör Muammer Ayvaz'ı antrenmanda ziyaret ederek dar alanda yapılan çift kale maçı birlikte izlediler. Galatasaray'ın efsane futbolcusu Ergün Penbe, Kozlu Belediyespor'un teknik danışmanlık görevine getirildi. Uzun yıllar Galatasaray'da top koşturan ve birçok büyük başarıya imza atan efsane futbolcu Ergün Penbe, bölgesel amatör lig takımlarından Kozlu Belediyespor'da teknik danışman olarak göreve başladı.
Ne konuda hizmet edebilirsek bizim için onur vericidir. Eski e, hocalarımıza da teşekkür ediyoruz. Onların da burada emeği geçmiştir. Her şeyden önce benim memleketim bir kere. Ee, abi.
Kulüp binasında düzenlenen imza törenine Kozlu Belediye Başkanı Ertan Şahin, Ergün Penbe'nin dünya çapında bir isim olduğunu ve artık Kozlu Belediyespor'un teknik danışmanı olarak görev yapacağını kaydetti.
Dedi ki bize yardımcı olur musun? Bu anlamda bize teknik danışmanlık yapar mısın diye kendisini e, aradığımızda ve görüştüğümüzde dostlarımızla beraber. Kendisi de bize kırmadı. E, düşünün ki e, Türkiye çapında, e, dünya çapında isim olan kardeşimiz.
Kulüp binasında gerçekleştirilen imza töreninin ardından açıklamalarda bulunan Ergün Penbe, Zonguldak'ın memleketi olduğunu ve kendisine gelen teklifi seve seve kabul ettiğini söyledi.
Her zaman hizmet etmek adına bugüne kadar iyi şeyler yapmıştım. Bundan sonra da bu devam edecek. Bu teklif geldiği için son derece mutluyum. Çünkü benim şehrimden geldi. Başkanım sağ olsun benden böyle bir şey rica etti. Ülkemizde biliyorsunuz futbol biraz sıkıntılı. E, oyuncular yetiştiremiyoruz. Altyapıdan oyuncular gelmiyor. Yıldız diyebileceğimiz şu anda tek Arda'mızı söyleyebiliyoruz. Onun için sıkıntılı bir süreç. E, yabancı sayısı da serbest bırakıldıktan sonra bu Türk futboluna nasıl yansır? Açıkçası ben de sizler gibi merak içerisindeyim.
Türk futbolunda yabancı sınırlamasının kaldırılması konusuna sıcak bakmadığını da ifade eden Penbe, karara karamsar baktığını söyledi.
Çünkü milli takım bazında başarılarımız geçmişte ortada, şimdiki yaşadığımız sonuçlar ortada. Türk futbolcular kulüp takımlarına daha az oynadığı sürece milli takıma bu nasıl yansır, ülke futboluna nasıl yansır açıkçası beni düşündürüyor. Çünkü şöyle bir şey var, eğer siz yabancı sınırını serbest bırakıyorsanız o zaman kaliteli yabancı getirmek zorundasınız. Nasıl bazı ülkelerde yabancı sınırında işte millilik bazına bakıyor, kaliteli oyuncuları transfer ediyorlar. O zaman burada da böyle bir sınır getirilmesi lazım. Çünkü niye? Yabancı oyuncu Anadolu kulüplerinin de bugün işine geliyor. Neden geliyor? Çünkü Türk futbolcusu daha e, el yakıcı oluyor. Daha çok para istediği için oyuncular, siz iki yüz bin dolara, üç yüz bin dolara, dört yüz bin dolara yabancı oyuncuları getirme şansına sahipsiniz. Daha ucuza mal etmeye sahipsiniz ama futbol kalitesi bu sefer alt seviyelere çekiliyor. İnşallah ben düşüncelerimde yanılırım. Türk futbolu daha iyi yerlere gelir. Bu yabancı sınırı faydalı olur. Ama şu anda ben e, bekleyip görmek istiyorum ama karamsarım bu konuda.
Acısıyla tatlısıyla, iyisiyle kötüsüyle bir haftayı daha sonlandırdık değerli izleyenler. Haftaya aynı saatte B T V ekranlarında tekrar görüşmek dileğiyle mutlu hafta sonları diliyorum. Bizimle kalın, hoşça kalın.
Takıda şıklığın ve zerafetin değişmeyen adresi Kuyumcu Ünal. En yeni tasarımlarıyla her türlü altın, pırlanta ve alyans çeşitleri Kuyumcu Ünal garantisiyle sizlere sunuluyor. Altında ve pırlantada göz alıcı güzelliğin Bartın'daki adresi Kuyumcu Ünal, altın ve döviz fiyatlarını sunar.
Takıda şıklığın ve zerafetin değişmeyen adresi Kuyumcu Ünal. En yeni tasarımlarıyla her türlü altın, pırlanta ve alyans çeşitleri Kuyumcu Ünal garantisiyle sizlere sunuluyor.
Çatınızda otuz yıllık garanti. Yazlar Kiremit. Yazlar Kiremit hava durumunu sunar. Kiremitte güvenin ve kalitenin adresi. Yazlar Kiremit. Yazlar Kiremit hava durumunu sundu.